Biz bu işe geçen pazartesi başladık.
Gel buraya gel. Ne yapıyoruz biz? <laughs> Gel buraya.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz? Niye toplandık?
Toplandık.
Osman abi nasılsın?
Görüşemiyorduk yıllardır.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi. Aracın.
Hayırlı olsun. <laughs> Hemen etiket.
Bu sahneyi kesin.
<laughs>
Vallahi unutuyorum abi. Para bulursan. Sadece bunu yap. Onu yaparsan elli beş falan yapman lazım.
Yalanların ortaya çıkıyor yalnız ha. Yalanların ortaya çıkıyor.
Ne konuşuyorsunuz siz ya?
Arabada on beş jant varmış da.
Ha.
Dedim ki bunu griye boya. Combo göbeğe tak dedim de Kozmo takacağım dedi.
Allah Allah.
Alemin en hızlı de dolandırıcısı delikanlısı diyecektim.
Kumpas
Abi ne yapıyorsun?
Biz ne yapıyoruz ya? Ha?
Buluştuk. Buluştuk. Baklava yiyeceğiz, gelsinler.
Sen? Çılgın B M W'ci.
Oğlum ben B M W'ciyim. Buraya geldim.
B M W ile çıkıp Corsa toplansa seviye niye düşürüyorsun?
Ben niye buraya geldim onu da bilmiyorum zaten. Şu dolandırıcı yüzünden geldim.
Bak seviye niye düşürüyorsun?
<laughs> Ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Benim burada ne işim var?
Değil mi sen çık git ya.
Ben iki tane araba sattım Corsa. Buraya buldum kendimi kardeşim ya.
Değil mi? Sonra iki yüz yediye geçtin, onu sattın, yine Corsa.
Benim bir günahım yok.
Bir şeyler yaptın sen.
Şunun yüzünden oldu. Bunu çek. Bunun yüzünden oldu her şey bak şu.
Şu var ya şu.
Şunun yüzünden her şey. Bunun yüzünden.
Silverline jant vereyim abi. Bak yine var ya bir tane video.
<laughs> Silver'dan jump dedi. Gel araban hakkında konuşalım birazcık. Bize anlat arabanı.
Gel neler yaptığımı söyle.
Gel.
<laughs> Kardeşim e, hatasız boyasız.
Makine bu. Evet.
E, enjoy.
Tabii.
Enjoy jant lastik bulamadım. üç milyardan bahsediyorlar.
Değil mi? Çok yüksek paralar.
Silverline aldım beşe. <laughs> Enjoy çok pahalı geldi ama Silverline iyi.
<laughs>
Bunu aldım.
Yalanı konuşuyorsun ya.
Gel. Gel gel gel. Bu yan marşpiyel yaptım bugün. Yani ee, üç senemi verdim kardeşim. Gel.
Hangi üç sene ya?
Gel. İçine bak.
Çiçek paket bir flash tutar mısın rica etsem?
Bekle. Bir dakika. Flaşım şu. Gel. Direksiyona bak. Şu ay yıldızı da çek de hatırı kalmasın. Vatanım. Sana bak ne yazmış. Toplantı yapıyorlar burada yaz. Hı. Çektin mi arabayı?
Çektim abi tabii ki de.
Çek bu arabaları da çek. Bak canta bak.
Hepsini aldım abi, hepsini aldım, sen merak etme. O zaman YouTube'da yayınlamayı.
Bak bak. Alemin en hızlı araba satan adamı. Naif Aydın.
<laughs> Cemal Aydın Oto.
Arabasını çektin mi? Corsa değil ama.
Ko o bizim için Corsa.
Adamın on tane Corsa'sı var.
<laughs> Hangi biriyle geleceğine karar veremedi. Volkswagen'le geldi. <laughs>
Hadi. Gel.
Hı.
Osman abi. Senle de röportaj yapalım. Abi e, Corsa'ya biniyorsun.
Çok
<laughs> Çok sıcak.
E, sence bu paralara bu arabaya binilir mi abi?
iyidir.
Binilir mi abi?
Değiyor değil mi?
Performans olarak mı diyorsun, rahatlık, konfor mu? Ne açıdan?
Her açıdan.
Vallahi. Herkese öneriyorum.
Abi.
Alemin en hızlı avcısı.
Oğlum bir <laughs>
<laughs> Alemin en hızlı avcısı.
Lan ne yapıyorsun oğlum, kapı açma.
Hoş geldin. Polon nerede? Polon nerede?
Ortaya koymuş şuraya.
Orada. <laughs> Görgüsüz.
Yer yok oğlum, ne yapalım?
Gereğinden fazla.
Biz konumuza dönebilir miyiz? Asıl konumuza.
Ne dedi bak? Az maliyet fazla güç.
Az maliyet, fazla güç.
Kesin. Ortaya da ortaya da böyle bir çiçek çıkıyor işte.
Oto da yazmıyor. Hiçbirinde satılık oto da yazmıyor.
Yani renk olarak Antalya'da iki tane var şu an.
İki tane.
Hı hı.
Rengi falan çok güzel zaten.
Sedefli mavi, Beezer mavisi, Meltem mavisi diye geçiyor.
Işıkta ışıkta falan çok değişik bir renk ya. Çok güzel valla. Ha ben şahsen nereden baksan iki senedir falan gruptayım abi. İlk kez böyle bir renk görüyorum ben.
Tamam işte yok yani Türkiye genelinde de sayılı.
Harbiden çok güzel yani.
Aynen. Sedefli eee, artı Meltem mavisi diye geçiyor. Beezer mavi.
Çok iyi abi. Cidden iyi.
Denk geldi aldım. Ama hani Allah razı olsun.
Hayırlı olsun abim sana da.
Şimdi e, tabii beyazın da ayrı yeri var Corsa'da.
Aa tabii.
Ama e, kırmızı, mavi ve bir renk daha var ya böyle hani gri'nin biraz daha koyusu böyle aynen.
Kozmik gri.
Onlar çok sayılı olduğu için onların biraz daha kıymetli, değerli oluyor.
Aynen. Tabii.
Bu da onların bir örneği işte. Antalya'da iki tane var.
Bu da onlardan işte.
Bir arkadaş da var ama ben kendisini tanımıyorum. Şu an Antalya'da iki tane.
Vallahi maşallah abim. Sana da kazasız belasız binmek nasip olsun.
Daha daha iyileri, daha güzelleri senin olsun.
Amin cümlemize abicim, sağ olasın.
Sen de sağ ol. Şuradaki detayları çektin değil mi?
Hepsini aldım abicim.
Mesela bak şurada, şurada bak çok güzel bir detayımız var. Gördün mü? Bak altta, sonra şu orta.
Tabii.
Gel sana B M W alalım.
Efendim.
Hadi gelin baklava yiyeceğiz. Yaptım sana.
O zaman ne yapıyoruz?
Bak bu araba Silverline.
Bak bu arada
Orijinal marş fren. Orijinal Kozmopark.
Bu. Hadi bunu da anlat.
Polo güzel araba.
<laughs>
Oğlum adam nereden çıkacak oradan lan? Çıkacak bir şey yok.
Kim lan?
Sen çıkarttın mı arabayı oradan?
Oğlum babam sigara içtim bilmiyordu.
Şey koyayım.
Babam sigara içtim bilmiyordu.
Ben kim diyecek ya?
Sen ne yapıyorsun?
İyi kapçı gazları az yaptık geldik.
Bunu atma.
Keserim abi, aramızda güleriz ne?
Niye kesiyorsun oğlum?
Oğlum hepsini izliyor mu lan?
Harbi işsiz misin birader?
Evet.
Hepsini başları izliyor mu?
Evet.
iPhone yapmışsın.
Ha?
iPhone yapmışsın.
Dükkandan çaldım. iPhone yedi.
Telefon mu aldın, çarptın mı?
Çarptım. Abi bu akşamlık çekim var dedim, alayım dedim öyle.
Allah Allah.
Tabii.
İyi vermişler mi?
Öyle güzel yanlarımızda var.
Aynen.
Kamerayı getirecektim de kamerayı alamadım.
Hadi birader bir pozuma fotoğraf mı al bakayım, belki karı düşer. Corsa çık, belki Corsa çıkarlar, gel poz verelim hadi kameraya.
Değil mi? Buradan video... Dur. Heh, şöyle.
Oğlum yalnız biz Corsacı değiliz. Bizim burada ne işimiz var?
Gönlüm, gönlüm Corsacı.
Senin şu cüsseni ne yapacağız?
Gönlüm Corsacı. Oğlum sen çok almışsın ya.
Senin şu cüsseni ne yap?
Birader bir de çalışıyorum, Allah belasını versin ya. Oğlum sen de almışsın biraz. İçme kardeşim.
Ben de Ben de zaten vardı ama yok olan bir şey
Onda zaten vardı ki.
Gel oturak.
değil ki.
Gel otur. Gel.
Oğlum akşama kadar oturuyorum götümün üstüne ya. yirmi dört saattir oturuyorum götümün üstüne.
Otur otur.
Baklava yiyeceğiz gelin. Çıkışta Konya altına gidiyoruz için.
Allah Allah.
Kim lan, kimle?
Karabana gideceğim.
Hadi ben de gideceğim.
Kime sen kim? Kar düşürdün mü sen?
Ne zaman?
Dün gideceğim dedin ya.
Evet.
Kimi düşürdün?
Kanka.
İnsan kardeşini de götürür hemen git satarız.
Neyse ben buraları keseyim buralar.
Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar abi.
Abi sağ ol, görüşürüz. Şimdi hadi.
Bak şimdi. Üniversiteye gidiyorsun, karıyı buraya atıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Koltuklar yan yatıyor.
Tabii.
Ondan sonrası gidiyor. Abi şişme koltuklara bak.
Bak bunun böyle kısa götten <laughs> bacaklı falan olduğunu aldırmayın ha. Antalya'nın en tehlikeli insanı olabilir kendisi.
Hubcu.
Dün tamirciye gitti.
Tam hubcu.
Sen niye
Bakımları yapılmaya.
<laughs> Tabii.
yıkamıyorsun?
Dün sabah bakımdan çıktı.
Sen her zaman bakın açıyor galiba. Her zaman araban kirli.
Oğlum yağını değiştirdim ya.
Sanayideki araba çıkmıyor ki.
Üç gün sanayide.
Çıkmaz oğlum.
<laughs> Çıkar mı sence? Şunun sürdüğü araba çıkabilir mi sanayiden?
Şey bozuldu.
<laughs>
Su kaçırıyorlardı. Hortumun bir tanesi çıkmış kadar delinmiş. Bütün hortumları değiştirdik. Ben aldığımız hortumlar da bu sefer
Gel B M W anlat bize.
Yalan, yalanları dinlerken dur.
Gel gel.
Yalanları bir dinleyeyim dur.
üç gün sanayide yattı araba.
Allah Allah.
Adam hortum, hortum gelmedi. Şey, Volkswagen orijinal hortumunu aldık Başaran'dan.
Hı.
Hortum bekledik gelmesini.
Zaten tuttum şunu.
Üç gün sanayide yattı. Başaran da şeye soktular. Bunda ne var dediler biz onda. Araba dedi güçlü atıyor dedi. Abi dedim sadece yazılım var. Adam dedi bunda yazılım, yazılım yok dedi. Bundan üstten bir şekilde oynamışlar dedi. Bundan yazılım olan bir araba dedi bu şekilde dedi. Ya yazılımı çok kaliteli dedi.
Yalanlar dinleniyor.
Yalanlar dinleniyor.
Evet, dolandırıcı iki arıyor.
Hangi kız?
Hangi kız?
Dur dur nereye gidiyorsun? Gel gel buraya.
Şş, gel buraya gel.
Gel gel gel.
Şş, gel buraya. Gel. B M W anlatacaksın.
Dur oğlum ya.
Ya hadi kırma beni.
Çok kalabalık.
Ya senin gönlün temiz.
Çok çok kalabalık.
Senin gönlün temiz.
Çok kalabalık. Ben çekinirim.
Neyinden çekiniyorsun?
Arkadan başlayalım o zaman Türk tankından.
Arkadan başlayalım gel.
<laughs> O zaman.
Ali abi Descorsa'yla gelecektim de bizi yirmi milyarlık bağlarlar diye.
Ön, ön. Şimdi şuraya şey yap. Önce, <laughs> önce burayı bir al.
Tamam.
Tamam mı? Ben açıyorum kardeşim. Hazır mı bir dakika? Kamera hazır mı?
Bir flash tutalım da.
Açıyor mu? Bak açıyorum.
Aç aç.
Hazır mısın?
Aç.
Bak açıyorum.
Sal gelsin.
Görüyorsun kardeşim. <laughs> Full gırtlak orijinal.
Bak gırtlak dolu paket.
Klima takılı değil, klima ağırlık yaptığı için söktüm.
Diyorum sana.
Gergisine kadar söktüm, tamam mı? Çünkü ağırlık yapıyordu.
Kasapsın biliyor musun sen?
Kaç model lan bu?
He?
Kaç model?
Kasapsın.
Kaça mı?
otuz altı değil mi lan bu?
Şimdi bu yüz otuz beş milyar olacak araba. otuz altı almışlar.
otuz altı değil mi bu?
Videodan sonra yüz milyar artıyor.
Açayım mı? Çalıştırayım mı?
Hadi bir cold start ver bize. Araba sıcak mı şu an? Kesici vurabilir misin? Ne oluyor amına koyayım? Tamam. Apache'liğe gerek yok.
Allah kaza belanı
Selamun aleyküm, hayırlı işler Antep kızları, nazlı cilveler.
Kanka otuz beşe geldi işte.
Aldırayım mı seni buradan?
Dur oğlum fiyatı söyleme lan, satarken şey olacak, sıkıntı olacak.
Aldırayım mı seni buradan? Bak bu videodan sonra bu arabanın değeri yüz bin artacak ha.
Arabanın arkasındaki avcı söktüm keşke.
Söyleyeyim sana.
Sö söktün mü?
Vallahi söktük birader Allah.
Neden?
Bana hatun sıkıntı yapıyor avcına diyor amına.
Neyi?
Benim geçen polis şey cam filmini söktü sağ tarafını.
Bana basana zindan sıkıştık amına koyayım. Geçen araba şey buluştuk.
Zindan artı offroad spek.
Arkadaki avcı gör ne yapıyor dedim, ne avcısı dedi. Ben dedim Ceylan abone diyoruz dedim avcı.
Sen ciddi bir sevgili mi yaptın?
Aynen birader anasını sikim nerede yaptık ya.
Sen ne kadar ciddi bir adamsın. Sana bir sigara ısmarlayayım o zaman, gel.
Bana bir sigara ısmarla ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Konuşuyor abi yalan.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Sen harbi senin videonla çıkıyor.
Ya siktir git. <laughs> beş sene manita vardı ya. Onunla geri barıştık.
Ee, ne oldu?
Anamı s*** ya. Evleneceğiz ya.
Ee, ava, ava da çıkamıyor.
Eski manitasıyla yeni
Oo affeder miyim ben ya?
Kanka plaka değiştirmeye gidiyor işte.
geriden başlayan ne bileyim yani.
Gençler üstünden geçemiyor öyle benim.
Yara oğlum ben affetmem.
Orasını söylersen ya.
Corsa, Corsa varken benim videosunu çekti.
Senin yüzünden eğitim gelişmiyor amına koyayım ya.
Şerefsiz.
Senin eğitim kim lan? Şuna eğitim
Sen?
sen eğitimli
Çok eğitimlisin cidden.
Biz ne zaman Corsa alıyorsun? Bir dakika biraz sen anlat amına koyayım.
<laughs> Ha?
Harbi amına koyayım. Yiğitler biraz da çekelim. Oğlum ne siktir boktan bir şeymiş lan bu?
Ha, ne zaman Corsa alıyorsun? Oğlum bir dakika nasıl tutuluyor lan?
Yiğit bunu kaça aldın?
Ha düz tut düz. Ha?
Bu Ee,
Cihazı mı? dört yüz.
işe yarıyor mu lan bu o kadar?
Baksana oğlum.
E tabi. Bir zahmet. Ama bak Aykut abinin iki yüz yedinin videosunu onunla
Hı.
Ne bakayım lan bu?
çektiydim işte.
Çok şey yapma ama kan- oğlum elin temiz mi ya?
Temiz. Oğlum bu niye dönüyor?
Ha? Alttan tut alttan. Üst, üstten tutma.
Oğlum Yiğit'e bir dakika röportaj yaptıracağız oğlum. Sor soruları.
Yiğit röportaj yap bakayım ya.
Buradan tutma ha. Ne yapıyoruz? Geldik toplandık.
Kardeşim CorsAntalya için bir şeyler anlatır mısın?
Ne zaman Corsa alıyorsun?
Ne zaman Corsa alıyorum? Seni ehliyet aldıktan sonra bir bir yedi ya da bir üç gelir.
Aa deli.
Yalancı iki
O zaman Cemre'nin Cemre'nin sap.
Sen, sen, sen var ya.
severim. Ben severim.
Sen niye bana gösteriyorsun lan onu?
Sami Yavuz nerede?
Bak hep arabası gör. Gördün mü hep arabası gör.
Hayır Sami Yavuz nerede?
Sami Yavuz nerede? Gel hemen bulalım sana. Sami Yavuz. Kaçtım ya.
Dur bakayım Naif abi röportaja gidelim. Naif abi bu sattığın kaçıncı korsan?
Vallahi bilmiyorum.
Nasılsınız?
Eyvallah.
Memnun musun abi Corsa alıp satmaktan?
Evet.
Az yakına git oğlum, yakına.
Corsaları yüz bin lira yapacağım sizin hattınıza. Arabalarınızı satmayın.
yüz bin lira.
Aynen. Yaklaşık altı ayınız var.
altı ay.
Yaklaşık altı ay sonra Allah korusun.
Allah'ın izniyle haftalık on milyar koyuyor.
<laughs>
altı ay sonra yüz bin lira Corsalar.
Reklamcı kardeşim sen ne zaman zam yapıyorsun?
Bizimkisi doğuştan felç, kilometreli.
Sal sal.
Ver çekeyim röportajı.
Ha salsana ya.
Oğlum versene şunu, güzelmiş bu.
<laughs> Çocuk gibi peşimde dolanıyor.
İlk nasıl durum yok. Ver be.
Alın bunu ya.
Ne yapıyorsunuz? İyi işsiniz.
Ver de Sami abinin yanına gidelim hadi.
Sami Yavuz nerede ki?
Bir kepez yapalım diyoruz ama.
Video da çekeriz.
Her yer polis abi, hiç gerek yok bence.
Sen gelme. Senin olduğun her yer polis.
Dur gari bir on beş dakika daha dayan. Ben burada servise gideceğim.
Beni yakma.
on ikide servis saatte on bire geliyordu adam, mahvolur.
Abi olan jantları satalım mı?
Giderim ben de petrolde araba yıkarım. Ha?
Olan jantları satarım.
Bana sat.
Ama jant var mı sende işte ona göre?
Ne haber?
Ne haber?
Satarım ben ne Bilmiyorum.
Jant, jantın abi, jant lazım.
Soralım bakalım nasıl.
Takas verelim.
Garajat mı?
Yok abi ne kadar jantı ya?
Gariban spek.
S R C olur.
Sezon kapandı senin bu sene.
Emekçi spek. <laughs>
Hayır ya.
Pololar yüz oldu mu?
Gel senin makineyi anlatalım.
Hocam bir da ben de alacağım abi sana.
Arabayı mı anlatacaksın?
Aynen.
Hadi be.
Sıra sende abi bundan sonra. Bebek bu.
Aynen.
E M S her yerde görebilirsiniz.
Eski hallerini zaten fotoğraflardan görebilirsin.
Tabi. Red Bull kaplamalıydı önceden.
Aynen.
Fuarları hazırdı. Şimdi söktü. Kafamızda başka bir şey var. Tasarım var.
Projemiz yeni tasarlayacağız. Kendi özel tasarım.
Ama o da bomba olacak Red Bull kadar.
Tabii. Diğeri gibi ilgi çeker hemen hemen.
Tabi. Şimdi abi senin arabanda neler var?
Ee, benim arabamda hat karışımı bir yazılım var.
Ekstra olarak. Hı hı.
Ee, katalizörüm yok.
Evet.
Ee, ezme tarzı bir egzozum var. O da kumandalı.
Güzel.
Ee, enjektörlerim büyük. O kadar fazla yüklü bir durum yok. Standart.
Yani günlük.
Genç bir erkeğin binebileceği <laughs> eder.
Günlük. Yani tatmin ediyor mu? Ediyor.
Eder. Yani hemen hemen diyelim. Ya bir süre sonra insan değiştiriyor ama şimdilik çok ideal.
Değil mi? Hani yetmiyormuş gibi geliyor ama
Bir süre sonra değiştiriyor insan ama şimdilik ideal.
güzel.
Ee, masraflı fakat zevk verici bir durum.
Öyle.
Herkesin midesini kaldıracağı bir durum yok ama bir yedi.
Yani işte bir yedi yani yapacak bir şey yok. Yükleyince illaki sıkıntılar çıkıyor.
Tamir, tamir, ta, yani tamiri de zor. Eden kişiler daha az biliyorsun. Ali abi haricinde bakan yok yani.
Ali Özlemiş. Buradan da selam olsun.
Herkes selam olsun. Ee, herkes böyle bir yakınma derdinde işte her yerinden yağ kaçırıyor.
Ha.
Orasını yaptırırsam burası bozuluyor bilmem ne.
Ya bir yedi alan pişman falan filan sağda solda konuşuyorlar ama cidden hani bir arabaya baktığınız zaman, bakımlarını zamanında yaptığınız zaman hani kafanız ağrımadan binebileceğiniz bir arabalardan bir tanesi Corsa bir yedi.
Evet. Yani kilometresini söyleyeyim. üç yüz yetmiş üç binde benim araba.
Ya şu gördüğünüz araba üç yüz yetmiş üç binde, hani yine sanayilik durumları oluyor illaki, çünkü kaç yaşında araba yani on, on yedi yaşında falan, illaki sanayilik durumları oluyor ama yani bunlar işte ilişkinin tadı tuzu diyelim. <laughs>
<laughs> Gülü seviyorsak dikenine katlanmak lazım.
Tabii ki de.
Bu kadar söyleyeceklerim.
Abicim teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kendine iyi bak, sağ ol.
Görüşmek üzere.
Öpüyorum seni. İbrahim Bey ne yapıyorsunuz? Serinlemeye mi çalışıyorsunuz?
Nem bastı kardeş.
<laughs>
Ahmet'in arabaya.
Yapacağım kesici. Yapalım mı?
Bence yolda yapalım.
Vur gelsin vur. Tamam kanka gözükmüyor. Yok yani şu Crafter falan yok oldu kanka. Bura yok yani. Sana öyle diyeyim. Corsa falan gözükmüyor. İptaliz şu an. Bak. Ortalığın içinden geçti. Abi ne yaptın? Ayıp değil mi? <laughs> Su, aranan burada. Suçlu bu.
Hayır, korona var duyumu aldım da biraz duman.
<laughs> Gaza geliyorum böyle. <laughs> Yükseliyorum.
Hadi sen de videonu çekersin.
Biz gidiyoruz.
Sami'yi aradım, cevap vermedi.
Kepez'e gidelim.
Sami nerede?
Sami abi bilmiyor.
Bitmişsin.
Yorgun.
Esnaf speak. Gözlerim bitmiş. Uykusuzluktan ölüyorsun Ramazan Koç.
Yorgunluk. Emek, emek. Bunların hepsi emek.
Emek spek. Bak arkadan senin makinen gözüküyor omuzun üstünde. Drone'a odaklı yani.
Severiz böyle ayrıntıları bilirsin.
Ha tabii ki de. Ayıp ediyorsun. Ben niye böyle bir konuşma tarzına geçtim? <laughs>
Saat ilerledi ondandır belki.
Değil mi?
<laughs>
Kafalar uçtu. Şuradaki herkesin var ya kafalar şu an uçuk. Zirvedeyiz yani. Baklavayı da yedik, iyice şekerimiz yükseldi.
Evet.
Efendim?
Bizim grup tehlikeli. Da bana hiçbir şey olmaz o grup.
Gelin yemeği yok.
Hareket ederse kahrolay.
İşte o meşhur Corsa'ların sahibi.
Dizeceğiz ya.
Şu gelen gelen arkadaşı çeker misin?
Kanal boyu dizeceğiz Corsa'ları.
Şu gelen arkadaşı çeker misin bak.
Hangisi?
Bak elinde koca şişe var.
Manyak. <laughs> Sen neredesin?
Camiden su doldurdum ya.
Cami.
Bak sabahtan beri biz o kadar konuşturuyorsun ki ağzımız damağımız kurudu. Birbirine yapıştı dilimiz. Gittik su aldık.
Kusura bakmayın abi, yordum sizi de ama.
Reklam.
Şöyle Nestle'nin de reklamını yap.
Hemen.
Nestle.
Değil mi? Hemen reklam parası şu an yüklendi.
Sağlık için, Nestle için.
Hayatımız reklam.
Abi bir dakika, hesabıma para geldi. <laughs>
Bu kim? My Life.
Şunu şuradan alın ya. Bizi bitirdi ya.
Millet kımıldanmaya başladı.
Kanka çupur çupur.
Yeni yola mı?
He.
Tamam, hadi gidelim yeni yola.
Ne yapıyoruz?
Osman abi bir tur atalım mı yeni yolda?
Batı Çevre yolu mu? Beni birinin bagajına konumlandırın o zaman.
İstiyorsan.
Video çekelim.
Cemeren, Cemeren.
Abi sakın. Kurban olayım, bu beni öldürür.
Ben de atlayı götüreyim. Gideyim servisleri dağıtayım, personeli dağıtayım.
Aynen.
Yarın.
Yarın dağıtayım.
Ne yapıyoruz?
Bilmiyorum ki ne yapıyoruz?
Sen geliyor musun?
Nereye?
Yeni yola çıkacağız diyorlar.
Olmadı Hakan Usta'ya gel satarım amına koyayım kilosu yirmi yap.
Ne yapacağız orada? Oğlum ben B M W'ciyim kardeşim yani.
Video çekeceğiz.
Bana ne yapıyorsunuz yani ya bak ha.
Herkes gidiyor değil mi? Herkes gidiyor değil mi?
Seni dışlayanın ben... Ha.
Ama şu, şu gel gelirse ben gelmem.
Ayıp tabii.
D L G gelirse gelmem ben.
O... Onun ben
Ayıp tabii.
Sami abi ne yapıyoruz? Sami abi
Sami abi nereye gidiyoruz? Nereye nereye? Batı çevre yolu mu?
Evet.
Rol var dediler.
Abi ne olursunuz beni dinleyin ya. Benim burnumdan getirmeyin ne olursunuz.
Tamam dinleyeceğiz bu sefer.
Beni de, bir de bu sağlam bir bagaja oturtun. <laughs> Şu hariç.
O, ona otur bak. O bir tek o.
Aykut abinin B M W var. Da o da full artı full. Yedim abi vallahi yedim. Vallahi sağ olasın.
Ye lan ye. Gece belki toplantıya gidersin.
Ne toplantısı?
Bye.
<laughs>
Biz servise gidiyoruz.
Sami abi. Sami abi nerede?
Yok artık.
İşim bitince gel bu tarafa gel.
Niye?
Kaçalım mı sahile?
İşte gidiyorum.
Sarı alırız. Sami abi nerede ya? Sami abi!
Sami abi Osman abinin o- Aa.
Abi sonra bir işin var mı?
Ya ama olmaz ki böyle. Bir sıkıla bakayım.
İbrahim abi nerede ya? İbrahim abi!
Çılgın. Kanka herkesin kafaları uçuk. Manyaklar. Buna geçiyorum ben. Çiçeğim.
Tamam tamam. Tamam tamam onunla konuşurum ben.